Tospik bugün video çekiyoruz. O yüzden arkadaşlarımıza merhaba arkadaşlar der misin?
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Evet. Şimdi bugün e, Tospiş, Tospiş'i uyutuyoruz ama biraz zor bir iş. Çünkü uyuyor.
Çünkü ben çok zor uyurum ve şu an uykum yoksa daha çok zor uyurum.
Evet. Evet arkadaşlar. Yani şimdi hep sorunlar yaşıyoruz şu an. Şimdi
Az önce böyle bir sürü iki tane böyle insanlar geldi falan, neden böyle biz de dedik ki video çekiyoruz gider misiniz dedik. Onlar da gitti değil mi?
evet, böyle sorunlar yaşıyoruz. Çünkü yani çünkü bilmiyorum. Şu an biz Tospik'le bugün burada kalıyoruz. Yani
Evet, burada kalıyoruz. Ben burada çok mutluyum. Beşiğim bile var.
bir şey daha söyleyeceğim. Bunu bu herkese sürpriz olacak, yanındaki kişilere de.
Ne sürprizi?
Ben annemlerle getireceğim, burada kalacağım.
Gerçekten mi?
Evet Tospik, burada kalacağız.
Yaşasın. Burada kalıyoruz. Ben de beşiğimde yatacağım değil mi?
Evet, sen başındasın. Ama Ceyhun bebek gelecek. Sen o yüzden onu böyle biraz verir.
Ceyhun bebek de yani. Ben ne yapacağım Ceyhun bebek gelirse? Bu onun beşiği ama benim de yatma hakkım yok mu?
Sen ben ne yapacağım biliyor musun? Sana ben çok güzel bir yuva yaptım, orada yapacağım.
Tamam. Beni salla.
Sallıyorum ya.
Düzgün salla ya.
Evet arkadaşlar. Biz şimdi Tospik'le sallanıyoruz. Yanımda yanımda kuzenlerimle beraber video çekiyorum. Ama Tospik de uyumuyor. Evet arkadaşlar, Tospik sallanırken biz de ne yapalım? Evet, Tospik'in oyuncaklarını toplayalım. Çok dağılmış. Toplamamış.
Of ama ya, neden benim oyuncaklarımı topluyoruz? Ben daha onlarla oynayacaktım.
Hayır, sen uyuyacaksın. Gel.
Ama benim uyuyasım gelmiyor.
Gel bak, burada oyuncağım da var.
Hoş geldin Şirin. Hoş buldum Tospik.
Şey,
Aşağı in de beraber oyun oynayalım. Tamam, iniyorum.
evet, siz oynarken ben de kıyafet Yani çiçekler üstünden. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik ve aşağıdakiler butonunda bize abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Sizi seviyoruz. Görüşürüz. Sizi seviyoruz. Ablamın dediği gibi kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.